Selamun aleyküm arkadaşlar. Üreticinin kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Murat Topal. Bugün keçilerimizin yavrularının içine bıraktık. Artık anasıyla birlikte gidecekler, gelecekler, yayılacaklar. Bir öğün yem vereceğiz. Tek öğün yem olarak devam edecek. Samanlığa girdim. Samanlığı tekneleri ters çeviriyordum. Bir sepet sürpriz yumurtayla karşılaştık maşallah. Bu da bir sürpriz. Sürpriz arkadaşlar, doğal yumurta. Üretici olmak ayrıyeten çok güzel bir şeydir. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Çalışan herkes kazanır. Çalışan emeğinin karşılığını alır. Kırlangıçlar yuva yapıyor artık. Demek ki yavruyu çıkaracaklar, yumurtayı bırakacaklar. Son 3 tane doğum yapacak hayvanlarımız kaldı. Bir tanesi son üçün biri doğum yaptı. Bu da 2 tane damızlık yavru bıraktı bize. Ay maşallah. Bu cansız kalmış anne karnında. Bu da kalktı. Üretici. Üretici. Başka bir şey demiyorum. Üretin arkadaşlar. Ayakta kalabilmemiz için kendin üret, kendin sat. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.